Merhaba gençler, biyorum YouTube kanalına hoş geldiniz. Çalışmalarınızda arkadaşlar kolaylıklar diliyorum. İnşallah hedeflerinize ulaşırsınız. Biz arkadaşlar bu süreçte size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sinir sistemi ile ilgili arkadaşlar birkaç tane soru çözeceğiz bu akşam. Sorularımız arkadaşlar Aydın Yayınları'nın A Y T e, soru bankasından olacak. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bazı sinir hücrelerinin diyor birbirleriyle bağlantısı aşağıdaki şekilde gösterilmiş. Bakın şu arkadaşlar sinir hücresi, şu kısa uzantıların adı neydi? Dendritti değil mi? Dendrit. Şurası hücre gövdesi. Hücrenin gövde kısmı. Şurası arkadaşlar neydi? Aksondu değil mi? Akson. Bakın şuraları akson uçları. Bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Diğer sinir hücrelerinin dendritlerine veya hücre gövdelerine bağlanıyor. Burada zaten ne dedik şu bağlantı bölgelerine? Sinaps diyoruz değil mi? Uyartı iletim yönü nasıldı bakın? Bir sinir hücresinde dendrit, hücre gövdesi akson yönündeydi. Ama tabii şurada ne oluyor? Bir sinir hücresinin aksonundan sinapslarda yani diğer sinir hücresinin arkadaşlar dendritine veya hücre gövdesine doğru oluyor idi. Şimdi arkadaşlar bakın alınan uyartı bu şekilde gidiyor. Ve arkadaşlar bakın birden fazla sinaps yapmış. Hatta merkez sinir sisteminde arkadaşlar on bine yakın sinaps yaptığı söyleniyor sinir hücrelerinin. Bize ne diyor arkadaşlar? Diyor ki sinir hücrelerinin arasında diyor şekildeki bir düzen olması diyor hangilerinin gerçekleştirmeye yönelik. Yani buradaki amaç impuls iletim hızını artırmak mıdır arkadaşlar? Bir nöron arkadaşlar birden fazla nöronla sinaps yapması iletim hızını artırmak için değil zaten değil mi? Sinapslarda zaten iletim ne oluyor arkadaşlar? Daha yavaş oluyor biliyorsunuz. İmpuls gerektiğinde diyor sadece ilgili olan bölgelere gönderilmesini sağlamak. Şimdi arkadaşlar diyelim ki e, elimize iğne battı, tamam mı? Bakın reseptör uyartıyı aldı. Düğün nöronuna verdi. Bu şekilde arkadaşlar giden uyartı bakın merkezde e, bütün hücreleri uyarması engelleniyor. Yani uyartı işte şuralarda durdurucu sinaps diyoruz. İletim engelleniyor. Sadece bu sinir uyarılması sağlanıyor. Yani beynin belli bir bölümüne yönlendiriliyor. Beynin bu bölümü de arkadaşlar sadece kolunuzdaki kasa haber gönderiyor ve sen sadece elini çekiyorsun. Yani alınan uyartı beynin bütün sinirlerini arkadaşlar uyarmamış oluyor. Bunlara biz ne diyoruz? Yani şunlar uyarmasının engellenmesine durdurucu sinaps diyoruz. Arkadaşlar bunun tabii ki bu tarafa doğru yönlendirilmesine yani uyartının buraya geçmesine de kolaylaştırıcı sinaps diyoruz. Bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. İlgili olan bölgelere yönlendiriliyor. Her tarafın uyarılması buralarda engellenmiş oluyor. İmpulsun diyor gerektiğinde birden fazla bölgeyi etkilemesini sağlamak.
Yani gerekirse arkadaşlar e, bunlara da uyartı gönderilebiliyor. Birkaç yere de gönderilebiliyor. E, gelen uyartı birden fazla bölgeye de yönlendirilmiş oluyor. Cevabımız arkadaşlar Denizli olacak. Bir uyarının duyu organlarıyla alınması ve tepki organlarıyla uygun cevabın verilmesinde salgılanan son kimyasal sinyalin yönü diyor. Hangisinde verilmiş? Önce arkadaşlar bu yönleri bir yazalım. Bakın reseptör uyartıyı alıyor. Bakın reseptörden kime veriliyor uyartı? Duyu nöronuna veriliyor. Duyu nöronu. Yani öncelikle arkadaşlar şunlar sinaps yapıyorlar. Burada kimyasal bir e, madde salgılanıyor. Yani ilk salgılama nasıl oluyor aslında? Reseptörden duyu nöronuna doğru oluyor. Daha sonra duyu nöronu arkadaşlar kimle sinaps yapıyor? Ara nöronla yapıyor. Ara nöron arkadaşlar burada ne oluyor? Duyu nörondan ara nörona doğru ikinci bir e, kimyasal sinyal gönderilmiş oluyor. Daha sonra arkadaşlar ara nöron kimi uyarıyor? Motor nöronu uyarıyor. Burada ne olmuş oldu şimdi? Ara nörondan motor nörona doğru bir e, kimyasal uyarılma oluyor sinapstan. Motor nöron kime gidiyor arkadaşlar? Efektöre gidiyor değil mi? Efektör. Efektör ne olabilir arkadaşlar? Tepki organı, kas ya da işte salgı bezi olabilir. Yani elinize iğne battığı zaman bu kas oluyor. Ama işte ağzın suyu aktığı zaman tükürük bezi oluyor değil mi? Bu sefer e, efektör dediğimiz organ. Ne oldu şimdi? Burada da arkadaşlar bakın en son ne olmuş oldu? Motor nörondan efektöre doğru arkadaşlar bir e, nörotransmitter madde salgılanıyor buradaki sinapstan. En son bu olması lazım. Yani motor nörondan efektöre diye bir şey aramamız lazım. Duyu nörondan diyor ara nörona diyor. Burası bakın bu en son değil tabii. Buradaki en son. Ara nörondan duyu nörona zaten bu tarafa doğru arkadaşlar bir uyartı iletimi yok. Motor nörondan diyor salgı bezine. Evet bakın motor nörondan salgı bezine yani efektöre doğru arkadaşlar bir uyartı iletimi var en son. Motordan diyor ara nörona diyor. Zaten bu ters yönde bir iletim yok. Salgı bezinin motor nöronu da arkadaşlar zaten bir uyartı, kimyasal bir uyartı iletimi yok. Cevabımız ne olacak? Ceyhan olacak. Bir diğer sorumuz arkadaşlar, bir sinir hücresinde uyartının şiddeti, frekansı ve süresi diyor. Verinin hangisini etkiler diyor. Yani bunlar değiştiği zaman bunlar hangisi değişir diyor bize. Şimdi arkadaşlar uyartının şiddeti ne demek? Diyelim ki şurada arkadaşlar bir tane sinir hücresi var. Tamam mı? Şöyle sinir hücremiz bu şekilde arkadaşlar uyartıları ne yapıyor? İletiyor. Diyelim ki siz bunu arkadaşlar on voltla uyardığınız zaman atıyorum e, kaç defa iletiyor bunu? E, beş kez iletiyor bunu, tamam mı? E, bunu diyelim yirmi voltla uyardığın zaman neyi artırdın sen şimdi?
Uyartının şiddetini artırdın. Arkadaşlar uyartı şiddeti arttığı zaman ne olur? İletim sayısı artar. Buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Frekans diyoruz. Bakın bu ne demek? İletim sayısı demek. İletim sayısı. on volt ile uyardığın zaman bunu beş kez iletiyordu. Yani frekansı beşti. Şimdi yirmi voltta uyardığın zaman arkadaşlar ne oldu? Artık bunu arkadaşlar diyelim ki on kez iletiyor. Tamam mı? Ne oldu zaten? Bak uyartı şiddeti arttığı zaman zaten frekans da artar. Bir de ne diyor bize arkadaşlar? Süresi. Yani on volt arkadaşlar buna on saniye uygulamakla on voltu buna yirmi saniye uygulamak arasında fark var. Bu sefer ne oluyor arkadaşlar? E, uyartının süresi artıyor. Uyartı süresi arttıkça bu sefer ne olur gene? İletim sayısı artar. Yani frekans artmış olur. Peki hız değişmez arkadaşlar. Hız yapısal bir şey, tamam mı? Yani uyartı şiddetini artırmak buradaki e, hızı değiştirmez. Hızı değiştiren şeyler nelerdir? Aksonun çapı, e, miyelin kılıf değil mi? Dolayısıyla bunlar yapısal şeyler olduğu için iletimiz arkadaşlar bunları değiştirmekle değişmez. Ne oldu bakın? Uyartı şiddetini artırmak, frekansını artırmak, süresini artırmak iletim sayısını artırıyor. Arkadaşlar uyartı şiddeti arttıkça e, ne oldu? Merkezde e, ara nöronda yani merkezde ne olur? Uyarılan hücre sayısı artar. Uyarılan hücre sayısı arttıkça arkadaşlar bu merkezin neyi artar? Tepki şiddeti artar. Yani diyelim ki yüzüne birisi böyle bir ufak vurduğu zaman senin tepkinle böyle pat diye yapıştırdığı zaman hızlı bir şekilde senin tepkin aynı olmaz. Senin tepkin ne olur? Sen döner bir tane yapıştırırsın. Tepki şiddeti artar yani, tamam mı? Uyartı şiddeti arttıkça merkezin tepkisi artar diyebiliriz. Efektörün tepki derecesi dedi arkadaşlar. Tepki şiddetidir. Tepki şiddeti uyartı şiddeti arttıkça arkadaşlar ne olur? Tepkinin şiddeti artar. Cevabımız Edirne olacak. Unutmayın. Hız yapısal bir şeydir. Tamam mı? Dolayısıyla bu hücreden hücreye değişebilir. Bir hücrede arkadaşlar bu uygulamalarla beraber hız değişmez. Bir sinir hücresinin akson uçlarında sinaptik yumrular bulunur. Bu yumrularda arkadaşlar diyor ki çok sayıda mitokondri ve küçük kesecikler vardır. Kesecikler içinde impulsun diyor. Komşu nöron iletimini sağlayan nörotransmitterler depolanır. Hangisi nörotransmitter değildir diyor bize. Şimdi arkadaşlar bu olayı bir ufak hatırlayalım. Bakın şurası ne? Aksonun ucu. Buraya nasıl geldi arkadaşlar? Elektrokimyasal olarak artı eksi artı eksi geldi değil mi? Elektrokimyasal. Bakın elektriksel demiyorum sadece. Neden? Çünkü A T P harcanıyor burada. Kimyasal reaksiyonlar olmazsa bu akım gitmiyor. O yüzden ne diyoruz biz? E, sinir hücresindeki iletim nedir? Elektrokimyasaldır. Ama e, sinapsa geldiğim zaman arkadaşlar iş değişiyor. Bakın bu neresi? Diğer sinir hücresinin dendriti ve hücre gövdesi. Bu da arkadaşlar nedir? E, polarize halde bekliyor zaten. Uyartıyı almaya hazır yani. Burada reseptör var.
Bakın ne oldu? Uyarıcı arkadaşlar buraya geldikten sonra kalsiyum iyonu arkadaşlar akson içine giriyor ve burada e, nörotransmitter maddeler burada sinaptik keseleri depolanmış ya. Bu sayede ne oluyor bunlar arkadaşlar? Sinaps boşluğuna, yani şuradaki boşluğa gönderiliyor. Buna biz ne diyoruz? Sinaptik boşluk veya sinaps boşluğu diyoruz. Nörotransmitter maddeleri ne yapıyorlar? Buradaki uyartıyı arkadaşlar diğer sinir hücresinin e, dendritine ve hücre gövdesine kimyasal olarak taşıyorlar. Hormonlarla oluyor bu. Buradaki reseptör uyartıyı alıyor. Derken buradan itibaren gene elektrokimyasal olarak devam ediyor. Ne oldu? Elektrokimyasal geldi. Buradan sinapslardan kimyasal yani hormonlarla geçti. Kimyasal. Sonra devamında diğer sinir hücresine gene elektrokimyasal olarak devam ediyor diyoruz. Daha sonra ne oluyor arkadaşlar? Buradaki nörotransmitter madde bu sinaps boşluğunda parçalanabiliyor. Bir bölümü ise arkadaşlar şuradaki akson ucu ile hücre içine alınıyor diyebiliriz. Buradaki nörotransmitter maddenin arkadaşlar e, hücre dışına gönderilmesi egzositozda oluyor. Bunu da belirtmiş olalım. Kimler bunlar? Noradrenalin, dopamin, serotonin, bakın serotonin de olur. Asetilkolin, adrenalin de olabilir arkadaşlar. Sekretin olmaz. Sekretin neredeydi hatırlayın? Sekretin ince bağırsaktan salgılanan, değil mi? Pankreası ve karaciğeri uyaran bir hormondu. Dolayısıyla bu nörotransmitter madde değildir. Sıcak bir cisme dokunan kişi elini hemen çeker. Bu olayla ilgili diyor hangileri doğrudur? Alışkanlık hareketi olup diyor omurilik tarafından kontrol edilir. Arkadaşlar alışkanlık neydi? Alışkanlıkta bakın beyin iyice öğrenir. Beyin yaptıkça öğrenir. Daha sonra omuriliğin kontrolüne geçer. Omuriliğin kontrolüne geçer devamında. Alışkanlık haline geldikten sonra yani. Ne mesela? Saz çalmak. Önce ne yapıyorsun? Notaları öğreniyorsun. İşte re, mi, fa, sol, fa, sol, sol, sol falan filan. Değil mi? Çalarken bakıyorsun işte nereye parmağını bastığına filan. Ama bir süre sonra ne oluyor? Artık bakmamaya başlıyorsun değil mi? Artık ezbere çalmaya başlıyorsun. Veya işte şarkıyı öğrenirken ne yapıyorsun? İşte in dereye, dereye, kısa böyle nereye filan sözleri öğreniyorsun. Ama öğrendikten sonra ezbere söylüyorsun. İşte kız nereye inecekti falan filan böyle düşünerek bunları söylemiyorsun değil mi? Bunlar biz ne diyoruz arkadaşlar? Alışkanlık yani. Buradaki olay nedir? Buradaki olay refleks hareketidir. Refleks hareketi olup diyor omurilik tarafından kontrol edilir. Bu doğru. Bu sırada arkadaşlar duyu, ara ve motor nöronlar görev alır. Bakın dikkat edin. Burada arkadaşlar uyartıyı reseptör alıyor.
Bunu ÖSYM arkadaşlar önceki yıllarda sormuş. Duyu nöronuna veriyor. Duyu nöronu arkadaşlar ne yapıyor bunu? Buradan götürüyor. Omuriliğe. Omurilik nedir burada? Ara nöron yani. Omurilik değerlendirmesini yapıyor. Daha sonra motor nöron arkadaşlar uyartıyı ne yapıyor? Buradaki kasa yani efektörü getiriyor. Derken kas yazalım. Efektör bu. Derken arkadaşlar elini çekiyorsun. Buna biz ne diyoruz? Buna refleks yayı diyoruz. Refleks yayı diyoruz buna. Dolayısıyla duyu, ara ve motor nöronları burada ne yaptı? Görev aldı. Omurilik burada ara nöron oluyor. Bak elinizi yandı, elinizi çektiniz. Bu esnada beyin arkadaşlar görev almıyor. Arkadaşlar eline iğne batıyor, elini çekiyorsun, iş bitiyor. Ondan sonra bu iğneyi buraya kim koymuş diye aramaya başlıyorsun ya, o zaman beyin devreye giriyor. O zaman şöyle diyebiliriz. E, beyin refleks hareketlerin sonucundan haberdar oluyor. Yani omurilik ne yapıyor burada? İşi bitiriyor, elini çekiyorsun. Beyin ondan sonra devreye giriyor. İşte acı hissediyorsun. O zaman beyin devreye girmiş demektir. Düşünmeye başlıyorsun. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Denizli olmuş oldu. Omurilik soğanla ilgili diyor hangisi yanlıştır diyor. Neydi omurilik soğanın görevi arkadaşlar? Bakın solunumu kontrol ediyor değil mi? Diyaframa haber gönderiyor. Kalbin çalışmasını falan kontrol ediyor. Sinoatrial düğümü falan. Dolaşımı kontrol ediyor. Ondan sonra mide, bağırsaklar falan sindirimi kontrol ediyor. Ondan sonra idrar kesesi falan boşaltımı kontrol ediyor değil mi? Bunların yanında arkadaşlar bakın yutma, kusma, çiğneme, öksürme, hapşırma falan arkadaşlar gibi refleksleri kontrol ediyor. Hocam çiğneme istemli değil mi? Ya istemli başlıyor ama istemsiz devam ediyor. Arkadaşlar bir yemek sırasında o dilinizin hareketleri falan, yemeği oradan oraya alıyorsunuz, taşıyorsunuz, hem de bir de konuşuyorsun falan. Bunları sizin düşünerek yaptığınızı düşünün istemli olarak. Herhalde kan gövdeye götürür yani. Çiğneme hareketi arkadaşlar istemli başlar, istemsiz devam eder. Şimdi bakalım çarpma ve yaralamalar da zedelenirse diyor ölüme yol açabilir. Evet, solunumu, dolaşımı kontrol ediyor değil mi? Bakın hayatsal faaliyetler bunlar. Bunu söyleyebiliriz. Ele iğne batınca uyartıyı beyinden daha önce değerlendirerek refleks oluşturur. Bunu yapan kimdi zaten? Bunu yapan omurilikti değil mi? Omurilik soğanı değil, bu yanlış oldu. Dolaşım, solunum, boşaltım gibi hayatsal olayları yönetiyor. Evet. Kan damarlarının büzülmesi, kan basıncının artmasını sağlıyor. Dolaşımı kontrol ediyor. Kan damarlarını falan. Bunu da söyleyebiliriz. Beynin omuriliğe geçen sinirlerin çaprazlandığı yerdir. Bunu da bazen sorabiliyorlar. Bakın beyinden çıkan motor nöronlar, motor nöronlar nerede çaprazlanıyor? Bunlar omurilik soğanda çaprazlanıyor. Giren duyu nöronlar arkadaşlar, duyu nöronlar nerede çaprazlanıyorlar? Bunlar da omurilikte çaprazlanıyorlar. Yani çıkan motor nöronlar omurilik soğanında, e, giren duyu nöronlar da omurilikte çaprazlanarak beyne gidiyorlar diyebiliriz. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Bursa olmuş oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.